Şehit ve Gazi Sen Konfederasyonu'na bağlı Vatansever Sağlık Sen Elazığ Şubesi Gülcan Kaplan ve beraberindekiler Kanal 23'ü ziyaret etti. Şehit ve Gazi Sen Konfederasyonu'na bağlı Vatansever Sağlık Sen Elazığ Şubesi İl Başkanı Gülcan Kaplan ve beraberindekiler Kanal 23'ü ziyaret etti.
İyi kötü işte biraz.
Vatansever Sağlık Sendikası hakkında bilgiler veren Başkan Gülcan Kaplan, sendikanın amacından ve çalışmalarından bahsetti.
Biz bir konfederasyonuz. 7 kolumuz var. 2017 yılında sendikamız kuruldu. Amacımız şehit, gazi ve vatansever tüm kamuda çalışan arkadaşlarımızı, personellerimizi sendikamıza davet ediyoruz. Sendikamız diğer sendikalardan farklı olarak pozitif ayrımcı olan bir sendikadır. O yüzden bize tüm arkadaşlarımızın, kamuda çalışan şehit, gazi yakını, vatanseverleri bekliyoruz sendikamıza.
Başkan Kaplan, sendikaya üye olanların sorunlarını çözme noktasında çaba sarf ettiklerinin altını çizdi.
Çalışmalarımız, ben 6 aydır Elazığ il temsilciliğini yapıyorum. Çok güzel gidiyor. Arkadaşlarımıza ulaşıyoruz. Gerçekten onların sorunlarını çözüm noktasında çözmeye çalışıyoruz. Gerçekten sorunları, sıkıntıları olan çok personel arkadaşlarımız var. Biz bunları öncelikle hani çözmesek bile en azından bu sorunun çözümü konusunda bir çaba sarf ediyoruz. Bu çok önemli bir şey. İnşallah sendikamız hem çalışmalarıyla hem de ayrımcılığıyla diğer sendikalardan farklı olarak farkını gösterecektir. Bu basın yoluyla tüm personellerimizi, kamuda çalışan, çünkü biz konfederasyon olduğumuz için tüm kollarda üye alabiliyoruz. Ben sağlık kolundayım. Yani tüm arkadaşlarımızı sendikamıza, şehit, gazi, vatansever olan tüm arkadaşlarımızı sendikamıza bekliyoruz. Bize ulaşsınlar. Bize gereken her konuda kendilerine yardımcı olalım.